Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Apogee Mic hakkında bilgiler vereceğim. Apogee Mic nedir? Görmüş olduğunuz gibi küçücük bir mikrofon. iPhone, iPad ve Mac kullanıcıları için yapılmış bir mikrofon olduğunu da ayrıca söylemek istiyorum. Ee, kullanımı oldukça basit ve pratik bir ürün. Ee, kutu içeriğinden kendine özgü iki tane kablo çıkıyor. Bir tanesi e, iPad ve iPhone'a bağlamak için, bir tanesi de U S B ile e, bilgisayara bağlamak için. E, Şöyle bir durum izah edeceğim size arkadaşlar. Ee, yeni setup'ımıza bir tane iPad kattık. Ee, Facebook'tan gelen e, yorumlarınıza gerçekten çok teşekkür ederim. E, hayırlı olsun dilekleriniz için. E, bu yeni nesil e, iPad'lerde arkadaşlar girişler küçük biliyorsunuz. Biraz daha minimize yaptılar. O yüzden ben ekstra bir aparat almam gerekti. Şurada görmüş olduğunuz e, yeni girişi eski girişe çeviriyor. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Yani yeni nesil iPad e, kullanıcıları buna çok e, dikkat etmeli ve iPhone e, kullanıcıları, iPhone beş kullanıcıları. E, bu aparatı da e, Apple Store'lardan veya e, farklı büyük e, elektronik marketlerden zaten edinebilirsiniz. E, bunu açıkladıktan sonra arkadaşlar gelelim mikrofona. Dediğim gibi e, çok pratik olduğunu söyleyebilirim. Biz bu pro- e, videomuzda GarageBand ile kullanacağız. Ben e, birazcık e, tabii programı çözdüm. İki kanal kayıt yapacağım. Akustik gitarımla Fender'i kullanacağım. E, ve e, size buradan gelen sound'u yine kulaklık çıkışından Roland R sıfır beş içerisine kaydedeceğim ve size nasıl bir e, sonuç çıktığını ortaya göreceksiniz arkadaşlar. E, ilerleyen tarihlerde iPad'lerle ilgili e, yine çok tanıtımlarımız olacak. Çünkü gerçekten kullanımı son derece arttı. Özellikle evde, sahnelerde e, iPad ile ilgili bir sürü e, program var. Ben içeriğine yine Amplitude de yükledim. Onunla ilgili de yine ekstra bir e, farklı bir ürünün videosunu sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. E, şimdi isterseniz başlayalım, hazırlığımızı yapalım, e, gerekli donanımı yapalım ve tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerekli ayarlamaları yaptım. Ee, görmüş olduğunuz gibi iPad'imizin masa üstündeyiz. GarageBand programına basıyorum. Benim buradan seçeceğim e, Audio Recorder programı. Tabi bu mikrofon bağlı olmadan da yine iPad'in üstündeki kendi mikrofonu ile kayıt alabilirsiniz. Ee, ben buradan seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir e, parametre var. Ve e, cihazın üzerinde de, yani mikrofonumuzun üzerinde de yeşil ışık yanıyor. E, bu yeşil ışık hem turuncu hem kırmızıya dönüşüyor. Çünkü yanında gain ayarı var ve sizin e, sinyalinizin peak yapmaması için siz oradan gain ayarını istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Yani yakın ve uzak tutumlar için bunu daha çok tercih edebilirsiniz açıkçası. Şu an zaten bakın e, sinyalimiz e, oldukça sağlıklı burada e, oynuyor. E, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu an kulaklık e, çıkışımdan ses göndermiyorum Roland R sıfır beş içerisine. E, çünkü e, metronomu o zaman duyamıyorum. Kulaklığa gittiği zaman otomatik olarak e, benim oradan duyma imkanım kalmayacak. Ben kaydettikten sonra size en son kayıt yapılan sesleri teker teker zaten R sıfır beş içerisine alacağım. E, bu arada R sıfır beşi tutturduğum aparat GorillaPod diye geçen bir tripoddur. E, bununla ilgili e, merak eden arkadaşlar varsa Google'a e, yazarak GorillaPod nedir diye görebilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir tripod olduğunu söyleyebilirim.
E, ben ondan iki tane aldım. Farklı yerlerde farklı şekilde kameraları bağlamak için e, oldukça işe yarıyor. Sadece kamera değil, e, tripod girişine uygun herhangi bir cihazınızı yine bu şekil kullanabilirsiniz. E, şimdi başlayalım arkadaşlar. Ufak bir kayıt yapalım. Bakalım e, sonuç nasıl çıkacak ortaya. E, yüz on metronomda çalacağım. Onu da bilmenizi istiyorum. Kaydımızı tamamladıktan sonra stop'a basıyoruz. E, tabi bu arada size birazcık e, GarageBand'in kullanımından da bahsedeyim ki zaten e, birçok arkadaş e, detaylı bir şekilde biliyordur. Şuradan tekrar kanal görüntümüze geçtik. Bunu alıp ben birinci kanala taşımak istiyorum. Çünkü altıda e, solo yazacağım. Şu an birinci kanal seçili. Şu an tabi duyamıyor olabilirsiniz mikrofondan çok fazla. Şöyle gitarımızı bırakıp kulaklık çıkışımızı takalım. Her iki ucu küçük stereo bir kablo ile e, aralarındaki bağlantıyı sağladım. Şu an Roland R sıfır beşimiz kayıtta. Play tuşuna basıyorum. Gayet net bir şekilde e, ses aldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Boyundan çok daha başarılı bir mikrofon. Şöyle tekrar geri alalım ve ikinci kaydımız için hazırlık yapalım. Bunun üstüne de kısa bir solo atacağım arkadaşlar. Sonra tekrar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu kaydımızı da bitirdik. Ee, tabii basit e, şeyler yaptım. Basit bir kayıt yaptım. Çok daha ayrıntılı ve detaylı zaten size videolar çekmeyi düşünüyorum ben GarageBand ile ilgili. E, işte klavye, bas veya davul gibi üstüne vokal yapılması ki zaten Apogee Mic hem vokal hem de akustik enstrüman kayıtları için oldukça e, size güzel sonuç verecektir. Şimdi ben öncelikli olarak bir dinlemek istiyorum. Evet, şimdi yine aynı şekilde R sıfır beş içerisine atıp sizin dinlemenizi sağlayacağım. Tekrar kaydımızı başlatalım ve play. Tabi dengelerini vesaire siz daha ayrıntılı bir şekilde e, bunları yapabilirsiniz. Ben şu an çok e, gelişi güzel bir kayıt yaptım. E, siz yine gain ayarlarından veya program içerisinden istediğiniz gibi bu dengeleri e, yani mix master yapabilirsiniz e, daha iyi duyulması için. E, tüm bunlara zaten e, imkanınız olacağını düşünüyorum. E, özetle Apogee Mic gerçekten e, böyle pratik kayıtlarınız için e, oldukça güzel olabilir. Ben tabi normalde e, sekiz ölçü çıkıyordu GarageBand'den. Onu şuradaki artıdan on altı ölçüye aldım biraz daha uzun olması için. E, siz daha güzel, daha iyi parçalar yapıp hatta bana da gönderebilirsiniz arkadaşlar. Mail atabilirsiniz. E, yine iPad'de hazırladığınız e, şarkıları ben de seve seve dinler ve e, sormak isterseniz yorumlarımızda zaten dile getirebilirim. E, Apogee Mic e, dedik arkadaşlar. Ürünle ilgili ekstradan sormak istediğiniz sorular olursa info et gitar teknikleri nokta com adresine mail atabilirsiniz veya e, videonun altına yorum yazıp e, Facebook'tan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Son olarak da stüdyo mağazamızı arayarak zaten gerekli e, bilgileri alabilirsiniz. E, bunlardan bir tanesini yapmanız bizim size cevap vermemiz için yeterli olacaktır. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.